Abi dönerken kayıyor. İşte bu. Takla attık. Abi frene dokunuyorum ya. Yemin ediyorum size var ya, sadece dokunuyorum kayıyor direkt. doksanda basacağım. doksanda gidiyorum. Bastım frene. yüz on, yüz yirmiye, yüz yirmide yapacağım abi. Direksiyonu çevireceğim. Tam çevireceğim hem de. Aa, çarpmasaydık iyiydi. Şimdi basıyorum frene ve frenle birlikte direksiyonu da çevireceğim. Abi bu nedir ya? Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yine E T S ikideyiz ve bir kırk sekiz beta'dayız arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Yük falan taşımak yok abi. bir kırk sekiz beta ile en can alıcı gelen özelliği test edeceğiz abi. İki tane en can alıcı özelliği var şu anda bizim gördüğümüz. A B S var ve çekiş kontrol sistemi var. Çekiş kontrolle A B S'yi arkadaşlar test edeceğiz. Aktifken nasıl, pasifken nasıl, tır bize nasıl tepkiler veriyor onlara bakacağız. Efsane sonuçlar çıkacak eminim. Çünkü ben biraz böyle kayda girmeden önce te-, hani deneme yaptım. Efsane abi ve birkaç ayardan da bahsedeceğim size. Çünkü bu ayarları aktif ettiğimizde veya pasif ettiğimizde hangi ayarlarla işte neleri etkiliyor, neleri etkilemiyor, onlara da şöyle biraz değineceğim açıkçası. Ondan sonra abi herkes o ayarları rahatlıkla biliyor olacak diye düşünüyorum. En azından zaten, e, şöyle test ederek abi, yani daha doğrusu ayarları açarak kapatarak ve sonrasında hani tırın neye tepki verdiğini gördüğünüzde otomatik olarak hani neyle oynamanız gerektiğini az buçuk anlıyor olacaksınız zaten. Ee, şu anda bende ayarlar kapalı arkadaşlar. Trafiğimi sıfırladım bu arada. Trafiğim sıfır. Şu anda bilerek sıfırladım. Güvenli sürüş yapalım istedim. O yüzden trafiği sıfırladım. Şöyle geniş bir yola çıkayım. Orada arkadaşlar başlayacağız bakalım. Şimdi birincisi abi, ayarları nasıl yapıyoruz? Hemen bir ayarları göstereyim. Seçeneklere geldik. Oynanış bölümünde aşağı doğru indiğimiz zaman arkadaşlar bakın, kilitleme karşıtı frenleme sistemi. Bu A B S abi. A B S şu anda pasif. bir kırk sekiz beta'ya geçirdiğinizde aktif olarak gelecektir. Pasif almak istiyorsanız sizin girip kapatmanız gerekiyor. Bir de çekiş kontrolü var. Çekiş kontrol sistemi de şu anda bende pasif. Önce pasif olarak deneyeceğim. Ondan sonra aktif, aktif edeceğim ve aktif durumunu kontrol edeceğiz birlikte. Hop. Şöyle dış kameraya çıkalım abi. Önce bakın. Zaten şimdi böyle şey yapıyor. Ee, şimdi bak, otomatik vites kullanıyorum.
Gaza yüklendim abi. Şimdi gidiyor. Hızlanalım biraz. Anlayacaksınız. Şimdi izleyin abi. İyi izleyin. Şimdi basıyorum frene ve frenle birlikte direksiyonu da çevireceğim. Abi bu nedir ya? Bu nedir yani? Bakın arkadaşlar, fren şiddetimize bakalım bir. Fren şiddetimizi de ona göre belki değiştirebiliriz. Bir bakalım ne yapıyor fren şiddeti. Fren şiddetimiz ne kadarmış? Neredeydi o? Ha, buradaydı. Fren şiddetimiz yüzde doksanda abi. Fren şiddetimizi sona alalım. yüzde yüz elli yapalım. Bir de öyle deneyelim bakalım ne olacak. Biraz önce frene bildiğiniz bayağı asıldım. Şimdi frene dokunacağım abi. Hatta şu F üçü de açalım da hızımızı görelim şuradan. doksanda basacağım. doksanda gidiyorum. Bastım frene. Abi tırın arkasını kaldırıyor ya. Çekicinin arkasını kaldırıyor ki şu anda dorsemiz yok. Dorse alıp öyle de deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi gelelim abi. Bir de A B S'yi devreye sokalım bakalım. A B S'yi devreye soktuğumuzda ne olacak onu bir görelim. A B S devrede değilken direkt kızaklamaya başlıyor ve fren sesini de duyuyoruz. O sesini duyuyoruz yani. O kayma sesini bize duyuruyor. Hop, stop etmiş. Şimdi A B S devrede abi. doksan hızı, doksana ulaştığım zaman frene basacağım. Bas bakalım, bas bakalım. Abi A B S bu. A B S eğer devrede değilse biraz önce olanı gördünüz. A B S devrede olduğu zaman zaten tekeri basıp bırakıyor. A B S'nin biliyorsunuz mantığı o zaten. Tekrar abi bir hızlanalım. Şimdi bir A B S'ye basıp şerit değiştirmeye çalışalım. Biraz daha doksanın üzerine çıkalım şimdi. yüz on, yüz yirmiye, yüz yirmide yapacağım abi. Direksiyonu çevireceğim. Tam çevireceğim hem de. Aa, çarpmasaydık iyiydi. Şerit değiştirebiliyorum abi. Çünkü freni, tekerleri frenlerken basıp bırakıyor ve teker hani bir boş bir dolu, bir boş bir dolu gibi oluyor. Ve rahatlıkla şey yapabiliyorum. Peki şunu yapalım abi. Bu arada şu süspansiyon ayarlarımı sertleştireceğim. Onunla alakalı olabilir bu ön kaldırma şeyi. Ee, Onunla alakalı olmayabilir. Şununla da alakalı olabilir. Şimdi kontrolcülerde arkadaşlar bakın şurada. Nerede o? Evet arkadaşlar bakın önden kayma diye bir durum var. Önden kayma durumunu sıfır yapmışım ben zaten. Önden kayma durumunu da sıfırlamış. Sıfırlamışız. Şimdi bir tekrar deneyelim. Bakın süspansiyonları da değiştirdik şu anda. A B S'miz devre dışı. Yapmış mıydık ya? Yapmıştık herhalde. Dur neyse. Görürüz. Bir hızlanalım, göreceğiz. Yine yüz yirmiye ulaşayım abi, ondan sonra basacağım. Sol şeride geçmeye çalışacağım. yüz otuzu gördük. Abi tutamıyorsun yolda zaten. Kaymaya başladığı zaman kendi kafasına göre gidiyor. Hiçbir şekilde hani ben sola geçeyim sağa geçeyim yapamıyorsun abi. Tekrar şöyle bir hızlanalım bakın görelim. Bu arada şunu da devreye sokalım. Neredeydi o? Buradaydı. Çekiş kontrolü de devreye sokalım abi. Çekiş kontrol sistemi de bizim kalkışlarda daha rahat hızlanmamızı, aracın patiye düşmemesini sağlıyor. Onu da devreye soktuk. Bakalım şimdi ne yapacağız. Abi ben direksiyonu sola çeviriyorum. O sağa atıyor kendini. Kayıyor, gidiyor. Ayarlarımız neydi şimdi abi? Ayarlarımıza bakalım. Tam tersini yapalım tekrar. A B S'yi devre dışı bıraktım. Çekiş kontrolü şey yaptım. Zaten biz biraz önce A B S'yi devre dışı bırakmamış mıydık? Bırakmamışız demek ki. Şimdi devre dışı bırakıp tekrar deneyelim. Çekiş kontrol kalsın abi. Bakalım şimdi ne olacak? Çekiş kontrol devrede, A B S devre dışı. Çekiş kontrol devredeyken dönerken de daha rahat dönüyoruz bu arada.
İşte bu. Takla attık. A B S devre dışıysa abi olan bu. Görün. A B S devre dışı yaşadığımız olay bu abi. Başka şey yok. Başka bir açıklaması yok yani bunun. A B S devre dışıysa sonumuz bu oluyor. Fren şiddetimiz yüzde yüz elli idi. Direkt takla attırdı bize ya. Evet abi, tırın birini perte çevirdik. Takla attık. Bitti o iş artık. Şimdi Mercedes'e geçtik ve sırtımıza da bir dorse taktım. Yük yok arkadaşlar. Sadece dorsemiz var. Yükümüz yok. Ee, şu an şeydeyim, İstanbul'dayım zaten. Bakalım şimdi yükümüz yokken nasıl hareket edecek? Şu anda tüm sistemler kapalı abi. Ve yükümüz yokken ne yapacak onu merak ediyorum. Ee, daha doğrusu sırtımızda dorse varken ne yapacak onu merak ediyorum. Çünkü dorseyle denememiştim ben de. Bakalım dorseyle ne olacak göreceğiz şimdi. Şu üstteki panelimizi açalım tekrar abi. Abi sırtımızda dorse varken de dorseyi atıyor bu ya. Şu fren şiddetimizi düşürelim abi. Şu arkaya kaldırması muhtemelen fren sisteminden yapıyor. Çünkü ön kayma kapalı. Süspansiyonlarımız şu anda bayağı sert. Yani sonuna kadar yüzde yüz sertleştirdik. Frenimiz yüzde elli idi. Ben tekrar doksandı değil mi bendeyken? doksandı. doksan alayım abi. Şuraya bir tane tıklarsak doksan olacak. doksan aldık. Tekrar bir deneyelim bakalım. Bu sefer nasıl olacak hiç bilmiyorum. Ha, şuradan otobana çıkalım da öyle deneyelim. Ya da burada da deneyebiliriz. Kayıyor abi. Direkt kayıyor ya. Bak frene az bir şey dokunuyorum, direkt kaymaya başlıyor. Dur şöyle bir düzlüğe çıkayım, orada deneyeceğim tekrar. Abi frene dokunuyorum ya. Yemin ediyorum size var ya, sadece dokunuyorum kayıyor direkt. Basıyorum arkadaşlar, hazır mıyız? Kaya kaya duyur, durduk. Ama seksenle falandık. Bakalım şu gişelerden geçelim bir. İleride tekrar bir şey yapalım. Böyle bir yüz yüz ona falan çıkalım. Bakalım ne olacak.
Abi çok enteresan ya. Şuradan Edirne yönüne doğru dönelim. Frene bas çek yapıyorum ayağımla da kaymasın diye. Yine kaydı biraz. Abi dönerken kayıyor. Dönerken kayıyor. Gösteremedim orayı bak. Dönerken kayıyor. Tekrar yapacağım. Sıfır kamerasıyla atacağım kendimi o yola, tekrar yapacağım. Dışarıdan oradan bir döneceğim. Biraz süratli gireceğim oraya. Hızlan bakalım. Yalnız o kayma sesleri falan bayağı güzel olmuş. Kaçtayız? Abi dorse varken bile arkasını kaldırıyor. Niye kaldırıyor ya arkasını bu kadar? Şey yapalım abi, hemen ayarları değiştirelim. Bir de devreye sokalım bakalım bunları ne olacak. A B S ve çekiş kontrol. Şu an devredeler. Yine yüz yüz onlara kadar çıkacağım, ondan sonra şey yapacağım. Basacağım frene. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bu zamana kadarki sürüş tecrübelerinizi unutun abi. Bu şeylerle birlikte, ayarlarla birlikte sürüş olayı tamamen değişmiş olacak yani. Yine böyle bir kayıyor. Ama şey değil, o A B S devre dışıyken ki gibi değil abi yani. Öyle, öyle değil, öyle bir şey değil. Şimdi ben şu sıfır kamerasıyla biraz önceki dönüşe gideceğim. Evet arkadaşlar, çekiş kontrol ve A B S'yi kapattım şu anda. Biraz önce dönerken kayan yere tekrar geldim. Bu Edirne yoluna döndüğümüz, otobana çıktığımız yola tekrar geldim. Buraya böyle biraz süratli döneceğim, bakalım ne yapacak merak ediyorum. Çünkü tırın içindeyken kayma sesi veriyordu. Yine kayma sesi kayacak mı kaymayacak mı merak ediyorum. Dönmüyor. Kayıyor abi, kayıyor kayıyor yani. Öyle hızlı falan giremezsin artık, böyle virajlara hızlı girme gibi bir şey söz konusu değil yani. Hızlı falan giremezsiniz abi. Bildiğiniz efsane kayıyor yani.
Acaba böyle drift falan atabilir miyiz bilmiyorum ama denemek lazım onları da. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle ayarlardan tekrar bahsedeyim. Bakın seçeneklerde arkadaşlar oynanış bölümünde aşağı doğru indiğimiz zaman kilitlenme karşıtı frenleme sistemi A B S'yi devreye sokuyor. Çekiş kontrolde bildiğiniz çekiş kontrolü devreye sokuyor. Çekiş kontrol arabanın patinaj çekmesini engelliyor. Virajlara daha rahat girmenizi sağlıyor. İşte sol lastik, sol ön, sağ arka, sağ ön, sol arka gibi tekerleri kitleyerek veya işte onların hızını, dönüş hızını biraz daha frenleyerek, yavaşlatarak virajlarda daha rahat girmenizi, daha rahat çıkmanızı sağlıyor. Eğer kapalıysa biraz önce gördüğünüz gibi direkt kaymaya başlıyor zaten. Biraz hızlı girdiğinizde kaymaya başlıyor. Abi bu iki ayar gerçekten önemli ki bence eksikleri var, e, bazı noktalarda. S C S muhtemelen onlarla ilgili şey, bir şeyler yapıyordur diye düşünüyorum. Çünkü ben ilk test ettim dediğimde videoya başlarken, e, test ettiğimde şu anki, e, da, nasıl anlatayım onu? Oyunu kapattım. Şu an videoyu çekmek için tekrar oyunu açarken bir güncelleme aldı. Muhtemelen zaten ye-, beta ile ilgili ufak ufak böyle güncellemeler gönderiyorlar. Göndermeye başladılar. Arkadaşlar frenleme sistemini yüzde yüz ellide kullandığımız zaman olanı gördük zaten. Frene bastığımızda, frene dokunduğumda zaten arka taraf direkt şaha kalktı. Dorse yoktu ve taklattırdı bize. Volvo'muz pert. Freni yüzde yüze getirdiğimde de aynı şeyi yapıyor. Ama hani fi-, ben zaten freni normalde yüzde elli minimumu ben yüzde yetmiş beşler seviyesinde falan kullanıyorum. Hatta şöyle kullanıyorum, yani yüzde altmışa falan denk geliyor. Ben normalde de bu şekilde kullanıyorum. Sadece otobüs modlarında frenimi artırıyorum. O yüzden yine çekicilerde bu şekilde kullanacağım. Muhtemelen o arkanın kalkma olayını hiç yaşamayacağım. Ama kayma olayını her türlü yaşatıyor zaten bize. Süspansiyon sertlikleriniz, eğer süspansiyonlar yumuşaksa arkadaşlar, ki ben genelde sıfırda kullanıyorum, yumuşak kullanıyorum yani tamamen. Yumuşaksa bayağı etkiliyor o frenleme olayında, o arkanın kalkmasını vesaire etkiliyor muhtemelen. Ve aynı zamanda bir de arkadaşlar neredeydi? Şu kontrolcülerden bulmuştuk biz onu. Evet, burada bulmuştuk. Önden, önden kayma. Önden kayma olayını sıfırlayın abi. Önden, yani bizim ilk kullandığımız Volvo e, dört çarpı altı çarpı dörttü. O yüzden hem ön tekerden çekiş alıyordu hem arka tekerlerden itiş alıyordu zaten. Ondan dolayı zaten bunu kapatsak da bir işe yaramıyordu ama ikinci kullandığımız, şu anda animasyonda dönen Mercedes'imiz dört çarpı iki olduğu için her şekilde arkadan itişli arkadaşlar ve dolayısıyla e, bu da ön tekerleri hiçbir şekilde kitlemeden hareket etmesini sağlıyor önden kayma olayı. Eğer bunu aktif ederseniz de önden kayma durumunu da yaşamaya başlarsınız. Tamamen zevkinize kalmış bir şey bu durum. Ama yani sürüş esnasında gerçekten Bu zamana kadarki sürüşlerimizi unutalım abi. A B S ve çekiş kontrol sistemi kapalıysa ayrı bir zevk, açıksa ayrı bir zevk veriyor. Artık oyunda başarılar diliyorum sizlere. Videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.